Arkadaşlar Mahir bir korkunç deneyle birazdan karşınızda olacak. Arkadaşlar Mahir korkunç bir şey yapacak. Süt. Kayısı kompostosu. Diğerine Mahir. Hardal.
Ketçap, ketçap kırmızı ve hamur, hamur, hamur.
Ketçap. Ketçap kırmızı. Ve bunların içine ne koyacakmış biliyor musunuz? Hamur dediği şeyin adını bile bilmiyorum. Bir keresinde almıştım, ondan saklamıştım.
Ha, tezan.
Bu deterjan mı? Bunun adı ne?
Tezan.
Peki sen yine niye ağzını silin? Bir bak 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 tipe bak, bir saça bak, saça bak, hale bak. Mahir bir bak bana. Mahir bana bakar mısın?
Döktüm.
Tamam hadi buraya dök o zaman. Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz, getir. Tamam boşalt istersen. Evet bunun rengini söyle bari. Sen niçin yap?
Kırmızı.
Kırmızı değil bu, turuncu.
Ha, turuncu.
Evet. Mahir şimdi sen bunu niye yapıyorsun? İnanılmaz kötü kokan bir şey. Çocuklar sakın bunu almayın.
Evet.
Bunu ben Mahir ağladı, birileri aldı. Ben bunu asla almam. Arka, altında da simler var.
Kimden mi?
Sim.
Evet, evet, sim sevmiyorum.
Onlar sim sevmiyorsun. Neden ki?
Evet, sim sevmek istemiyorum.
Neden sim sevmek istemiyorum? İstemiyorsun. Simde ne alıp veremediğim var.
Karıştırıyorum.
Sim neden sevmiyorsun sen?
Çünkü benim adı ses yapıyor. Koku kokuyor ondan.
Koku kokuyor.
Biraz bunu, bunu, bunu bir de.
Çok enteresan. Ölü öldü gibi. Evet. İçine kesinlikle hardalsız olmaz bu yemek. Hardal koyuyoruz. Yardım etmemi ister misin? Sen çok güçlüsün ama yine de bir güçlü ve pasaklı.
Oy. <laughs> Oh my god deme, olamaz de.
Olamaz mı diyeyim? Ha tamam. Olamaz. Bak Mahir Biner. Mahir geliyor.
Oo, bunları yanına koyma.
Tamam gel de şimdi karıştır. O görünsün diye öyle yaptım. Karıştır.
Dur bir. Heh, karıştırıyorum.
E...
<laughs> Kaka gibi oldu da bu.
<laughs> Çok ayıp Mahir, öyle deme.
Tamam demiyorum.
Ne gibi oldu Mahir?
<laughs> Koku güzel kokuyor.
Ay, bu da böyle suni kokulara bayılıyor ya. Normalde de sevmezdi. Mahir bu koku çok iğrenç. Neresi güzel ya?
Sodası sodası hepsini de güzel.
Tamam.
Bunun ne? Dikiyorum, gelmiyorlar.
İstersen ketçap kayısıdan sonra dök.
Önce bunu.
Hı hı.
Tamam, dikiyorum dikiyorum. Ah!
Wow.
Taşılar.
<laughs> Kayısılar.
Kaçlar.
Mışmışlar.
Isıdılar.
Gelmişmişler. Ay kokusu.
İşte. Çok güzel olmuş.
O kadar rahatsız oluyorum ki bu kokulardan.
Ben de.
Ama öyle mi?
<laughs>
Neden güzel diyordun peki?
Çünkü tadın pis, büyük, güzel olmuş.
Tamam peki, al sütünü de al hadi çabuk, dayanamıyorum. Bu yaptığın yemeğin adı ne?
Şey mi?
Ne?
Tezan.
Kevcan mı?
Evet.
Kevcan yemeği mi bu?
Evet. Evet. Keşke, keşke benim ya. Keşke. Baksana taze.
Evet, söyler misin cümle? Mahir cümleni tamamla. Keşke.
Keşke köpek yeseydi. Küçük köpek.
Ay yerim ben seni. Mahir benle sen.
Turuncu oldu. Turuncu oldu bu.
Evet doğrusu ama demin de turuncuydu. Şimdi biraz böyle yavru ağzı gibi oldu. Böyle biraz daha açık bir turuncu. Biz ona yavru ağzı diyoruz. Senin ağzın gibi ya. Hidar, Hidar sana bir şey söyleyeyim mi? Mahir Hidar, senle köpeğe mama hazırlayalım mı?
Evet.
Hani ekmekleri götürüyorduk ya, ıslatıp. Bu defa içine süt de koyalım mı?
Evet.
Nasıl fikir?
Baksana bir tane köpek büyük bana koku alıyordu.
Senden mi koku alıyordu?
Ekmek.
Ha, ekmek ver, evet verdik.
Evet, sonra da sonra da ben yemiştim. O da beni aradı aradı sonra. <laughs>
Aradı mı köpek seni? Ne dedi peki?
Sonra da yedi.
Hayır, köpekler insanı yemez ki.
Hayır, biliyorum yemez.
Evet, sen şaka yapıyorsun. Köpek seni arayıp ne dedi? Hi Mahir, how are you today? Böyle mi dedi?
Hayır, hayır konuşmuyor
Ne diyor peki?
diyor.
Ne diyor bakayım? How, how?
Evet, evet, evet.
Ne demek istedi peki sana?
Hadi konuşalım sonunda.
Ha tamam, bunu da koy. O zaman biz arkadaşlar Mahir'le... Oo, oo, yeter, ketçapımızı bitirdin. Ne yiyeceğiz?
Tamam, bitmiyor.
Tamam. Azalıyor ama. Pasaklı. Mahir, pasaklı ne demek?
Pasaklı demek yemek.
<laughs> Yemek yiyip ağzını silmeyen demek. Mesela uyanınca saçlarını toplamamak için, yüzünü yıkamamak için ısrar eden demek.
O konuşur.
Kim? Bir dakika bir dakika, laf karıştırma. Sabahları uyanıp saçını bağlatmayan, yüzünü yıkamayan kim?
Hayır, sensin.
Sensin. Öyle mi? Ben miyim?
Ben sonunda dökeyim.
Dök bakalım. Kaşınla çıkarabilirsin, evet.
Hayır, tıklatamayayım.
Arkadaşlar şimdi Mahir size korkunç bir şey yapıyor. Ama biz size bir dahaki videoya köpek ve kediler için ekmek, süt bir şeyler yapıp hazırlayacağız. Ve onları kime götüreceğiz tabii ki?
Kedi dışarıda.
Evet, köpek nerede ki? Köpek burada mı?
Hayır, köpek Hakkı evinin Hakk'ın yanında.
Evin nerede?
Hakk'ın yanında evinin.
Ha, bizim kö- şey diğer köpeklerden bahsediyor, tamam. Arkadaşlar sonra köpek ve kedilere mama götüreceğiz. Kediler uzak duruyor ama köpekler hemen geliyor. Tamam mı? Anlaştık mı Hidar? Tamam hadi. Peki karıştır hadi. Tamam.
Tabii bitmedi.
Mahir, sana bir şarkı armağan etmek istiyorum.
Tamam.
Hangi şarkı biliyor musun? Yalnızlığım benim pasaklı kontesim.
Hayır, örümcek müzikçi diyor.
Hayır canım, sen şu an bir örümceğe benzemiyorsun. Pasaklı konteslere benziyorsun.
Hayır.
Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak, amonyak çiçeği. Yalnızlığım benim pasaklı kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi.
Söylemiyorsun, kendine sürmezsen sevinirim.
Bak, baksana bir ben hamur koydum.
O zaman şöyle yap, biz de görelim.
Hamur geç hamur, hamur keç yaptım.
Peki bize o zaman bu hamurla ilgili yazdığın bir şarkıyı söyle. Evet, devam et. Tamam yeter bu kadar. Şimdi şarkıyı söyle. Kaldı mı, seni göremiyorum. Söyle şarkıyı.
Bitti sakın.
Ama bu defa çok kısa olmuş.
Evet.
Peki o zaman hangisini söyleyelim? Tabii ki de yalnızlığımı söylüyoruz. Hoşça kal. İşte kapanma zamanı.
Hoşça kal.
Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim süpürge saçlı. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Yalnızlığım benim süpürge saçlım.
Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi.